Var. İlk konuğumuz halk müziği alanından bir sanatçı, daha doğrusu bugünkü sınırlarımız dışında yeşeren halk müziğimizin temsilcilerinden Arif Şentürk. Nerede doğdunuz?
Ben Yugoslavya'nın Kumanova kasabasında doğdum.
Kaç yaşında Türkiye'ye geldiniz?
15 yaşında geldim.
15 yaşında. Yaşınız erkekler için sakıncalı değil. Kaç yıl oldu geleli?
Muhakkak 23 yıl oldu geleli.
23 yıl içinde Yugoslavya'ya tekrar gitme
Birkaç kez gittim.
birkaç, çok az.
50-60'ı geçer.
Birkaç diyorsunuz 50-60.
Evet.
Bu halk müziğine başlayışınız nasıl oldu? Kaç yaşında?
Efendim çok küçük yaştan beri çok ilgi duydum.
Evet.
Ve oranın türküleriyle başladım.
İlk söylediğiniz türkülerden şöyle bir hatırınıza gelenler var mı?
İlk söylediğim bir türkü Türkiye'den gelme, Lambada Şişesiz Yanmaz mı türküsünü ilk öğrendiğim türkü.
İlk onu öğrendiniz.
Evet.
Sonra oradaki halk müziği parçalarımızı derlemeye başladınız.
Söylemeye başladım. Türkiye'ye geldikten sonra bunları derlemeye başladım.
Zaman zaman da gidip oradan halk müziğimiz için kaynaklar bulup getiriyorsunuz.
Evet.
Bu derlediğiniz türkülerden oradan getirdikleriniz arasında bir iki örnek.
Verebilirim. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Kırcaali'yle Ali'yle Ardalar arası, saat 8 sırası. Yusuf'un saat 8 sırası. Civanda Yusuf'umu Ardalılar alıyor, yoktur çaresi. Civanda Yusuf'umu Ardalılar alıyor, yoktur çaresi. Hazır mıyız? Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız.